İmam Gazali bin elli sekiz bin yüz on bir. Hüccetül İslam ünvanıyla anılan kelam ve ahlak alimi İmam Gazali, ilim dünyasına ışık tutan Müslüman mütefekkirlerdendir. Asıl adı Ebu Hamid Muhammed bin Muhammed bin Muhammed bin Ahmet olan alim, İran'ın Tus şehrinin Gazal kasabasında dünyaya geldi. Çocukluğundan itibaren İslami ilimlerle iştigal etti, zekasıyla hocalarının dikkatini çekmeyi başardı. Dönemin ilim ve kültür merkezi Nişabur'da Cüveyni gibi önemli alimlerin talebesi oldu. Usuli hadis, usuli fıkıh, kelam, mantık, İslam hukuku ve münazara alanlarında tahsil gördü. Selçuklu Devleti'nin veziri Nizamül Mülk'ün daveti üzerine Bağdat'a gitti. Filozoflara yönelttiği eleştirilerle önemli ilmi tartışmalara girdi. Avrupalı filozofların dünyanın tepsi gibi düz olduğunu iddia ettikleri dönemde dünyanın yuvarlak olduğunu savundu. Tıp alanındaki pek çok konuyu da delilleriyle aydınlattı. İmam Gazali'nin önemli eserleri ise şunlardır: İhya-ül Ulumiddin, El-Munkiz Minet Dalal, Mişkatül Envar, Makasidül Felasife, Tehafütül Felasife ve Kimya-i Saadet.